Gel bakayım. Oy. Sen ne yapıyorsun? Dur. Ben gidiyorum artık. Hadi. Görüşürüz. Niye arkanı dönüyorsun bana? Gel bakayım. Ben gidiyorum. Haydi bakalım, görüşürüz. <laughs> Hey. Aha da kitabım düştü. Dur. Dur dur dur. Ahmet Sezgin hocamızın Aşk Medeniyetine Yolculuk. Evet. Küçük kedi. Gel buraya. Hey. Yemeyeceksen kenara gel. Gel. Bak. Buraya gel. Dur. Bunları ye hadi. Ama yemen lazım hadi. Hadi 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 ben gidiyorum. Hay. <laughs> Beğenmedin mi? Hey. Oradakiler senin bak. Onları yiyeceksin. Tamam o zaman elini ver. Gel. Gel bakayım. Uzat elini. Hadi uzat elini. Oh. Gel. Gel. Hadi hoşça kal o zaman. Görüşürüz. Oo, sen nereden geldin? Ama ben onunla konuşuyorum. Arkamda mıydın sen? Of, şurada şey var, ye bakayım gitti. Hadi git oraya. Hasta mısın sen? Of. Al. Gel. Ağzından da şeyler akıtıyorsun sen ya. Ye onları da git hadi. Öf. Arkama gelmiş. Sessizce beni bekliyormuş ya. Ne biçim bir şey bu? Kediyi seviyor diye beni de sevsin demiş köpek. Kedi. <clears throat> Aa, ne güzel şeyler açmışlar. Buraya bir bakalım. Ne bunlar? Zehir. Onları yemiyoruz biz. Zehirli ağular. Aa, diken, dikenler üzerinde bunlar. Oo, acaba? Evet, elime diken battı. Şunlar acaba neye yarıyor? Bunlar zehir. Biz bunları ah, ah elime batırdım. Bunlar yenmiyor. Onlar zehir diye geçiyor da. Yalnız vardır bir kullanıldığı yer. Gene de üf, elime batırdık. Ama bunlar kurumuşu biraz. Şurada daha canlısı var. Evet. Ne bunlar acaba? Dikenler üzerinde oluyor. Ha. Diken. Ne bunlar? Diken. Üzerinin dikenin meyveleri. Çok sert bu dikenler. Ay. Eve batırdık. Evet. Giresun'un meşhur Çotanak kompleksi burası. yirmi sekiz Çotanak.
Yanında bunun bir de yavrusu var şu tarafta. Yavruyu da göstereceğim size şimdi. Sola dönerken bu stadyumun bir de yavrusu var. Bu olimpik. Tabii havuz var şurada. İşte gördünüz. O da olimpik yüzme havuzu gibi birçok aktivitenin yapılacağı yer orası. Şu da Çotanak Stadyum. Bursa Spor maçı varmış yakında. Bu akşam, yarın, yarın olabilir. Yarın. Yarın mı? Pazar günü mü? Gazetecilere akreditelerinizi yapın diyorlardı. Ben maçla pek ilgim yok. Sadece dışarıdan bir dinliyorum, o kadar. Evet, şurası arena, öbürü de olimpik yüzme havuzu. Tabii ki burası gelişim göstermiş. Hastane biraz aşağıda. <clears throat> Musa Baştan buyurun. Aleykümselam buyurun. <clears throat> Burhan Sevik, Fransa'ya selamlar. İsmail Yılmaz, Erdoğan Bektaş, Hüseyin Şatıroğlu, Mikail Deveci, Ercan Aksu, Nuri Tüysüz, size de merhabalar. Fındık bahçeleri ne halde görüyorsunuz. Yaprakları yok da püsler var. Püslere gelelim. Şu püsleri meyvesi zannedenler varmış. Fındığın püsü bu, püs. Yani e, bunun Mart ayında falan karda dökülmemesi, yanmaması gerekiyor. Erkenden verdi bu püsleri yine. Fındık hanımefendi, püsleri neden erken veriyorsun? Sıcak gördü havayı. Bakın fındık dallarındaki pıtırcıklara. Bu pıtırcıklar ilk kar yağdığında, don olduğunda, donda ne yapıyor? Püsler dökülüyor. Meyvesine, fındığına zarar veriyor. Külle, küflenme oluşabiliyor fındıkta ama bunlar da yakıyor. Yani erkenden püslenmesi iyi değil bu mevsimde. Sıcağı gördüğünden yapıyor bunları. Püslendi diyoruz. Bunların püs olduğunu benden geçen sene öğrenen şairlerimiz vardı. Biz bunlara püs diyoruz. Fındığın püsü. Ne güzel. Ha.
Evet, fındık dallarında pıtırcıklar da başladı böyle böyle. Bu pıtırcıklar havanın hep böyle sıcak gideceğini zannediyor. Bugün burada Giresun'da da zaten şey var. Böyle o kadar güzel bir bahar havası var ki. Sıcacık güneş, bak orada güneş ve gökyüzü tertemiz, bulutlar beyaz, hava sıcak, sıcak bayağı. Şey zannediyorlar. Ee, Giresun'u, Giresun'daki fındıkları meyvesi zannediyorlarmış. Yok yok. Meyvesi zannediyorlarmış. Bu fındıkların püslerini benden öğrendiler, şaşırdılar. Bakın böyle üçlüsü, ikilisi, ee, bu da, bu da üçlüsü. Fındığın püsleri bunlar. Püs, P Ü S, püs. Şurada dörtlüsü var. Bakın dörtlüsü, beşlisi, üçlü, ikili. Onlar püsler. Ama şurada bir şey gördüm. Bakın sevgili izleyiciler. İşte, işte gördüm. Bakın erkenden neler vermeye başladı böyle. Hava sıcak ve fındıklarda fındık dalları yeşillenmeye doğru artık püs püs böyle dökmeye başlamış. Küpeler gibiler, görüyorsunuz. Dallardan sarkan. Bunlara biz püs diyoruz. Ve ne kadar güzel, görüyor musunuz? Bütün dallar püslendi. Evet, havanın sıcaklığıyla fındık püsleri Çotanak stadyumuna doğru böyle hazır vaziyette fındığı üretmeye çalışıyorlar. Şimdiden çalışıyorlar. Ne zamana biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Ta fındık bizde Ağustos, Eylül, e, Temmuz'un sonunda bir Ağustos'ta fındıklar toplanmaya başlanıyor. Ama şimdiden fındıklar püslendi. O püsler e, gitgide fındık uçları oluşturacak onların köklerinden. Fındıklar böyle, bizde tüleme derler. Tüleme, tüleme. Yani fındık tüledi mi? Tülüyor. Ya tülemek ne demek? Oluşmak. Orada e, vücuda gelmek, oluşmak. Biz ona tülemek diyoruz. Fındıklar püslerden sonra oluşmaya başlıyor. Ama su, Şubat soğukları olursa, işte çok soğuklar ve e, Mart soğukları olursa yanıyorlar. Yazık oluyor. Ürünler dökülüyor. E, yeni baştan aynısını vermiyorlar. Dökülmemiş olanlar, onlarda da küflenmeler falan olabiliyor. Ama kalan o sene o zaman fındık yandı diyorlar. Fındık olmadı diyorlar. E, fındık bu sene Allah vermedi diyorlar. Başka zaman da çok olunca fındığımız çok diyorlar. Allah verdi demiyorlar. Böyle bir şeyler kullanıyorlar şey insanlar burada.
Ben de gülüyorum onların o sözlerini o zaman. Çünkü onlar fındığın püslenmesine fındık püslendi demiyorlar. Yani onu da bilmiyorlar. Meyvesi falan zannediyorlarmış başkaları. Benden geçen sene öğrendiler. Evet, şimdi yapraklar falan yok ama burada yapraklar yok ama şey e, mesela şu ağacı göstereyim size. Bakın, çınar ağacı bu. Hiç yaprağı yok. Ama gövdesi ve uzun göklere doğru uzayan çınar ağacının dalları o şekilde duruyor. Baharda şimdi bunlar tekrardan çınar yapraklanacak. Tek yaprağını dökmeyen ağaç e, tabii ki çam ağaçları. Bak o karşıda var. Evin yanındaki ağaç şu ağaç çam ağacı. İğne yapraklı ağaçlar hiçbir zaman yaprağını dökmüyor. Ama bunun gibi e, geniş yapraklı ağaçlar, çınar ağaçları falan döktüler yapraklarını sarı sarı. E, bak şurada tepede şemsiye gibi bir iki tane çam ağacının değişik bir türü. O da göklere doğru yükselmiş. Değişik bir türü var. Ay, doğa ne kadar güzel. Doğanın bak, aa kırılmış bu. Acaba neden? Önceki günkü şeylerden olabilir. Fırtına ya da insanlar kırmadı herhalde bunu. Aa, yazık. Çınar. Çınar. Evet, şurada da ağaç şeyler kesmişler ki acaba bunu ki kırıyorlar mıydı? Acaba kırdılar mı bunu, anlayamadım. Evet, kırmış olabilirler bunları. Şimdi evet, buraları yapmış Giresun Belediyesi, güzel yaptı. Şu yolun asfaltlı asfalt şu, çünkü okul burası. Okulun hemen önü çok kötüydü. Burası güzel olmuş. Şunlar da kaldırım olacak herhalde, düzenliyorlar. Beton asfalt dökmüşler. Beton dökmüşler pardon buraya. Gayet güzel asfalt karışımı, üstünden de asfalt. Peki şu anda Metin Öztürk'ün sayfasında Facebook'ta Erzurum Valisi Okay Memiş'in bir canlı yayın yapması gerekiyordu. Ben de bekledim. Henüz göremedim. Metin Öztürk sayfasında Okay Memiş canlı yayına başladı mı bilmiyorum. Birazdan bakacağım. Şimdi çok güzel bir Giresun. Bakın stadyum şurası. Kenarı görünüyor. Bursaspor maçı burada mı yapılacak? Bakacağım ben de yazılara birazdan. Çok güzel bir hava var. Hiç Şubat havasına benzemiyor. Yurdun bir tarafı yıkılıyor kardan, fırtınadan, selden. Bir tarafı da böyle güneşli hava. Peki, şimdilik hepinize hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.